Arkadaşlar hepinize selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şimdi bir tane takipçim varmış. Hemen takas yapmak istiyormuş. Ben de yapalım dedim. Yani bakalım güzel şeyler verecek bize. Şimdi öncelikle e, onun adını bir bakım adına yani. Hı. İsimsiz sıfır dokuz sekiz yüz kırk bir. İsimsiz sıfır dokuz sanki bana istek atmış gibi geldi ama. Aa, evet atmış. Şimdi bekliyoruz bakalım online olmasını. Başka birisi online oldu, sorun değil. What? Punktik boynuz var. altıncı seviye bir de. Adı ne koymuş? Evet, bu arada bir tane daha takipçim geldi şu an. Şimdi bekliyoruz bakalım arkadaşımızı. Şu an şarjım on altı yani. İyidir. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Benden sürekli binek nesir ayıcığımı istemeyin. Veremem. Binek birlik ayıcığına verebilirim. Ya da binek farklı bir hayvana ya da çok fazla istediğim bir hayvana falan veririm. Başka vermem. Yani aa, burada tropikal kolumuz çok tatlış. Bakar mısınız? Arkasından yaprak çıkarıyor yerim. Hmm, tamam. Olmuş. Olmuş. Saatler olsun baba.
Kaymak yer misin, yoğurt mu?
Şimdi Emelda, Emelda diye birisine istek attık ama umursamıyor şu an.
Abi birkaç gündür ya bir ke, birkaç gündür şey aklıma şey şarkısı takıldı. Merve Bella. Eskiden çok ünlüydü şarkı ya. Böyle yeni çıktığı zamanlar falan. Merve Bella Bella. Hmm. Hırsız. Ama hırsızlık yapıyorsun yani. Arkadaşlar bir de bana abla demeyin. Ben sekiz yaşındayım. Neden bana abla benim? Tamam. Sorgulamayacağım. Şu şu şu. Boto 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 boto. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Şarkı çok aklıma takıldı ya ama. Gerçekten. İyiyim. Şöyle iyiyim. Sen nasılsın? Şey çıkaracağım arkadaşlar. Nerede? Şunu çıkaracağım. Çok güzel ya. Vay. Göklerde kartal gibiydim yapıyor size. Missy. Senden boto istemiyorum ki ben. Ya ben senden boto istemiyorum. Ben senden boto istemiyorum. Vallahi bak ya. Aha. <laughs> <laughs> Arkadaşlar ne yaptığımı bakar mısınız?
Köpekle mi oynuyor? Tek mi?
Yok arkadaşlarıma video çekiyorum. Hmm. Yemek, ay yemek yiyecek mi?
Hı?
Yemek yiyecek mi?
Yemeyeyim ya. Aç mı kaldım?
Hayır yani yedin mi anlamında.
Hı? Yok, yemedim. Yemedim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar niye gelmiyor bu? Ama çıldıracağım ben. Bana ge- tam geliyorum dedi. Şimdi yaparım dedi. Bekletiyor beni. Olmaz ki ama olmaz. Olmaz. Görmedim acaba. Neyse. Şimdi biz birkaç gidelim. <laughs> Merhaba. <laughs> Aynısı varsa sen de yap. Hmm. Punch play takas da yapıyoruz tabii sahte. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun dun dun. Edek ne veriyor? Moleza mı? Ay ya ben de yok. Merve Bella Bella. Sanki bu arada arkadaşlar admin arkadaşımız şu an Türk bu arada, bende yok. Ama bak ben bu var. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Daha hangi sadık dostu istiyorsun diyeyim? Hmm, ama ben de yok. Bak ben sana bahar tavşanı vereyim. Majene de şu an çevrimçi, tamam tamam. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella.
Ya şu tropikal koyalı çok tatlı. Ben bunu yemek istiyorum. Ne kadar tatlış bir şeysin sen. Şu Emel'da bir. Hı. Şükürler olsun ya Rabbim. Mm-mm. If I will really, if I will really, bir herkes bilir misin? Oh my God. Hmm. Küçük hayalet isteyebilirim belki ama şimdi bilemedim. Ama küçük hayalet isteyeceğim. Evet, küçük hayalet diyelim. Şöyle küçük hayalet dikelim bir dikelim. Evet, ben bunu istiyorum. Ben bundan istiyorum. Anlıyor musun beni? Ben bundan istiyorum. Beni anlayabiliyor musun şu an? Ben bundan istiyorum. Anlıyor musun beni? Heyo. Ben küçük hayalet istiyorum. Vermeyecek. Vermeyecek. Vermeyecek ki biliyorum. Vermeyecek ki biliyorum. Tövbe tövbe. Emelda'cığım. Valla ne olduğunu anlayamadım. Ben küçük hayalet, küçük hayalet, küçük hayalet. Vermedin bunu küçük hayalet sen. Oo, Madame Coco. Lütfen. Take a look at my girlfriend and kiss me out before you go. Na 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 na. Take a look at my girlfriend and kiss me out before you go. Na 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 na. Take a look at my girlfriend and kiss me out before you go. Na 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 na. Take a look at my girlfriend and kiss me out before you go. Na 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 na.
Düşünüyor. Hadi bu. Ver, ver, vermeyecek. Vermeyecek. Biliyorum. Hadi ben bakmıyorum, sen verme. Yani biliyordum. Biliyordum. Hiç hiç düşünmeye gerek yok. Biliyordum. Tamam. Emelda'cığım. Veriyor mu vermiyor mu? Küçük hayalet. Take a look at my girlfriend and kiss me every go na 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 na. Ben ev hayvanları bana göstersene sen ya. Kızım sen hiç yaygın, sıra dışı, nadir petin yok mu he? Neyse sorgulamayacağım. Devam et, devam et. Devam et sadece. Dur. Hı? Hmm. Küçük hayalet. Küçük hayalet. Küçük hayalet. Küçük hayalet. Bak şimdi bak bunu koysam verir büyük ihtimalle. Var. Biliyorum. <laughs> Olduğunu biliyordum. Ya sana özel pet veriyorum, daha ne istiyorsun Allah aşkına, vermeyecek. Vermeyecek. Hı hı. Ekranda reddetti diye bir şey bekleyin. Evet, nasıl nasıl zekiyim görüyor musunuz? Nasıl zekiyim? Nasıl zekiyim ama?
Hoppa. Havada tuttu beni kız. Ama <laughs> take a look in my girlfriend. Quack ördek. Hmm. Ama neden herkes benden bunu istemek zorunda? Hayır. Olmuş. Olmuş, olmuş, olmuş. Çıkart. De benim var. Ama bu, bu, bunu ver. Ya ama. İyi, benden şeycik var. Lan. Tövbe estağfurullah. Ben bunun yanından gidiyorum. Yok. Yok yok, hiç istemez, hiç. Hiç istemez. Hiç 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 hiç. Hiç almayayım, hiç almayayım. Hiç almayayım. Nereye geliyor bu? Neyse arkadaşlar biz. Evet biz bir en iyisi bunu yapalım. Yoksa bu bizim peşimizi bırakmaz. Neyse zaten videoyu da burada bitireyim artık. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.